Arkadaşlar merhaba. Pistimizdeyiz. İnanılmaz soğuk. Titriyoruz şu an soğuktan. Yanımızda A6 45 TFSI ve 530 xDrive var. Biri Quattro, birisi xDrive. Bunları yarıştıracağız. Kiminle? Burak'la. Burak'ı bugüne kadar kanalımızda hiç görmediniz ama kanalımızın her şeyi diyebilirim gerçekten. Hem kameraman. Ya çok iyi bir ekip üyesi. Çok fazla anlatmayayım şimdi. Nazar değmesin. Hasta hasta olur bu kadar soğuğun üzerine. Siz arabaların teknik detaylarını incelerken biz arabalara yerleşelim. Arabada görüşürüz. Bu videoda karşılaştıracağımız arabalardan ilki S-Line paketli ve 45 TFSI kodlu bir Audi A6. Sıralı 4 silindirli ve 2 litrelik turbo beslemeli ve benzinli bir motora sahip. 261 beygir güç ve 370 Nm tork üretiyor. Arabada çift kavramalı 7 ileri otomatik şanzıman kullanılıyor. Üretilen güç ise Quattro sistemi aracılığıyla 4 tekere aktarılıyor. Arabanın ağırlığı 1705 kilogram. Pistin solunda ise M Sport paketli bir bmw 5 serisi var. Araba 2 litrelik, 4 silindirli, turbo beslemeli ve benzinli bir motora sahip. 252 beygir güç ve 350 Nm tork üretiyor. ZF8 adıyla bilinen tork konvertörlü 8 ileri şanzımana sahip. Üretilen güç xDrive sistemi aracılığıyla 4 tekere aktarılıyor. Araba tam 1755 kilogram. Yani arabaların arasında Audi lehine 50 kilogram fark var diyebiliriz. Arabaların teknik verilerini içeren tabloyu görmek için şimdi videoyu durdurabilirsiniz. Burak, önce tahminini alayım, ondan sonra da yarışımıza başlayalım.
Abi tahmin etmesi gerçekten çok zor. Bir tarafta bir A6 45 TFSI, bir tarafta da bir 530. Tahminim tabii ki senin olduğun arabanın <laughs> kazanacağından <laughs> yana.
Bugün o tabuları açtık biliyorsun. Gelen vurdu, giden vurdu. Yemin ediyorum bir tane yarış kazanamadım sabahtan beri.
Yani benim kendi düşüncem, sen bu linç olayını biraz azaltmak için bugün böyle bir plan yaptın abi. <laughs> Güzel de gitti gibi duruyor ama hadi bakalım.
O zaman şimdiden başarılar diliyorum. Ben A6 45 TFSI'nin kazanacağını düşünüyorum ama belli de olmaz. Kolaylıklar.
Teşekkür ederim, başarılar.
Şimdi arabayı Drive Select'ten dinamik moda aldım. ESC'yi kapattım. Sen de arabayı sport moduna al. Traction'ı bir defa basıp kapat. Vites de S'de olsun.
Tamamdır, hazırım ben.
İşte bu kadar.
Hiç şansı yok abi, hiç şansı yok. Gidişe bak. <laughs>
Şu 1-0. Sen brake boost yapmadan mı kalktın?
Öyle mi yapacaktık? Kimse öyle bir şey söylemedi. <laughs>
Ya kardeşim ayıptır ya. Brake boost yaparak kalkacaksın tabii. Güzelim 5.30'u ne biçim gösterdim tam.
Ben de sende yok diye yapmayayım dedim ya.
Ayıpsın kardeşim, bizde olmaz olur mu ya? Hadi bunu saymayalım. Madem brake boost yapmadan kalktın, bu sefer brake boost'la kalk. Bir de öyle görelim. Bu arada 0-100 6.54 çıkmış. Bunun da daha iyi olabilir yani.
Tamamdır.
Oo. Geliyor ama, geliyor ama.
Oğlum nasıl geliyor?
Çok güzel.
Abi ben korkarım, öyle gelme bak arkamda. <laughs>
Çok güzel oldu, çok. Nereye gidiyorsun oğlum? Gelsene. Dön. Bu defa 0-100 6.15 olmuş. Daha iyi kalktım. Biraz daha fazla doldurdum. Bir de ilk kalkış az öncekinde biraz tatsız yapmıştı araba açıkçası. Geriden geldim ve kazandım.
Yani şaşırmadık, evet.
O zaman 1-0 diyelim ve ikinci yarışımıza geçelim. 3'te sayılan 2.
<laughs> Tamam.
Bu sefer de S'de yarışalım. Bir dahakine manuelde yarışırız.
Okey, tamamdır. Bu sefer iyi kalktı o ya.
Ya şu 530'un egzoz sesi var ya. Vites değiştirdikçe uf yapıyor. Kafayı yiyorum burada ya.
0-100 bu defa 5.94 çıktı bu arada. Bu arada süre ölçümlerini GPS ile yapıyoruz. Cihaz burada. Telefonda hemen gözümün önünde. Bütün süreleri anında ekranda görebiliyorum. Çok güzel bir cihaz. Bunu çekimler sırasında kullanmamız için bize göndermişlerdi. Hatta burada da GPS'ten İlker sürekli bize destek oluyor ölçümler sırasında falan. GPS'e buradan çok teşekkür ediyorum. 400 metre performansı 14.16 bu arada. Yani listenin en başına oturuyor araba bu performansıyla. Bir kez daha drag yapalım. Bu defa arabayı manuelde kullanalım. Araba yine sportta olsun. Benimki Dynamic'te. Bir de böyle yarışalım. Sonra rolling'e geçeriz.
Tamamdır. Sadece traction mı kapatayım, DSC komple mi kapayım?
DSC off yap manuelde bir de. Ben DSC'yi tamamen kapattım.
Böyle bir şey yok abi. Bu ne? Her vites attığımızda arabayı bir adım öne gidiyor ya. <laughs>
Çok fena gidiyor ya.
400 metre iyice gelişti. 14 saniyeye indi bu arada.
Ya her vites atışında abi senin arabanın böyle daha da şahlanıp bir adım daha alması çok garip gözüküyor ya. Var ya süper bir şey ya.
DSG o konuda çok iyi ya gerçekten. Her vites atışında arabanın iyice güçlendiğini, ivmelendiğini görüyorsun. Müthiş çalışıyor. Ayrıca konforlu kullanmak istersen de çok konforlu. Yani o konuda da çok çok iyi. Solumda 530, sağımda M5. Müthiş bir ortam oldu bugün ya.
Bir de şu M'le bir denesen aslında ya, M5'le çok tatlı olur gibi geliyor.
Kardeşim ben yenileceğim yarışa girmem. Bazen yenildiğim yarışlar oluyor ama baştan belliyse girmem, kusura bakma.
Doğru doğru, sen de haklısın abi.
Şununla baş edilir mi oğlum? Şuna baksana ya.
<laughs> Eski olmasına rağmen çok yakışıklı hala.
Ben hiçbir M'in eskidiğini düşünmüyorum gerçekten ya. E39 M5 de dahil hiçbirisi asla eskimiyor.
Bu ciddi yorumun muydu abi yoksa kameraya mı oynadın biraz?
Aynen, BMW'den belki bir sponsorluk falan hani. Drag yarışlarının tamamını A6 kazandı. 400 metre çizgisini A6 tam 14 saniyede, 530 ise 14,5 saniyede tamamladı. Bu sonuçlara göre A6 liderlik tablomuza ilk sıradan girdi. 530 ise süresini yarım saniye geliştirdi. Şimdi rolling yarışlarına geçiyoruz. Haftaya yayınlayacağımız yazılımlı 520 ve 530 videosunu sakın kaçırmayın. Şimdi rolling yarışlarına geçiyoruz. Rolling yarışlarını 800 metre mesafede yapacağız. İlk denemede S'de, ikincide de 3. viteste başlayacağız. Burak, ilk yarışta vites S'de olacak. 70 ile başlayalım. İkinci yarışta da manuelde yapacağız. 70 kilometre hızdayız şu an. Aynı hizadayız. 1, 2, 3.
Araba gidemiyor moruk, gidemiyor.
Çok güzel gidiyor.
Of.
Ne oldu ya?
Yani DSG farkı diyoruz yine. Çünkü benim vites atana kadar sen...
DSG'nin o hızlı vites atma olayını devre dışı bırakıyoruz. Manuelle başlıyoruz. 60 ile 3. viteste başlayalım. 60 kilometre hızdayız. 1, 2, 3.
Bu araba ne böyle oğlum ya?
Çok güzeldi be. Bayağı keyifliydi gerçekten.
Ya yarışan biri olarak bunu söylemem ne kadar doğru bilmiyorum ama Audi arkadan izlemek daha zevkli gibi ya. <laughs>
Şimdi fren denemesine geçiyoruz. Fren denemesini de 120 km hızla yapacağız. Arabalardan bir tanesinde M performans frenler var. Bu arabada da S-Line olduğu için 4 pistonlu frenler var. O yüzden ben sonucu bayağı merak ediyorum. Arkadaşlar bugünkü çekimler gerçekten çok çok keyifliydi. Bugüne kadar yaptığımız en keyifli çekimlerdi diyebilirim. Şimdi fren denemesine geçtik. Buna benzer diğer içerikler için 520'nin ve 530'un katıldığı diğer yarışları görmek için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Bu serinin devamı da gelecek. O yüzden bildirimleri de açmayı unutmayın lütfen. 120 km hızdayız. Fren çizgisine yaklaşıyoruz. Hemen hemen aynı hizadayız.
Of. İçim çekildi vallahi biliyor musun? Abi sen de galiba şey yani bizde fren yok hacım diyenler var ya, sen onlardan.
Evet, yine karavana. <laughs> Yine karavana.
Yine karavana. Burak'cığım çok keyifli bir çekimdi gerçekten.
Abi ben teşekkür ederim.
Kamera arkasındaki emeklerinin yanı sıra şoför olarak da görmek beni mutlu etti. Ayaklarına sağlık.
Teşekkür ederim. Ben de beni çağırdığın için, sür dediğin için ben de <laughs> teşekkür ederim. Bu fırsatı bana verdiğin için.
Hayatları geyik yemin ediyorum ya. Bunların normal hayatını biliyorum. <laughs> Millet de teşekkür ettiğini sanacak kardeşim.
Şok şok.
Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz gerçekten. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu arada bu serinin başka videoları da var. Ya yayınladık ya yayınlayacağız. Videoların sırasını belirlemedik diğer videolarda da söylediğim gibi. Yayınlamadıysak da bildirimleri açarsanız yayınladığımızda size bildirim gelsin. Çok teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz için. Başka yarışlarda görüşmek üzere. Ayakları... <laughs>